İntegral Forex T V'den herkese merhaba. Bu sefer Eylül ayı hisselerini çekeceğiz. Zaten aslında hep konuşuyoruz. Aylık olarak hisselerimizi yayınlıyoruz ve performansını da değerlendiriyoruz. Şimdi e, öncelikle bir endeks yorumu yapalım. Bu önemli çünkü Eylül ayı biraz zor bir ay olacak. Bir onu bir konuşalım istiyorum. Ondan sonrasında Ağustos ayı hisselerinde nasıl bir performans sergilemişiz ve Eylül ayı içinde hangi hisseleri seçmişiz onları konuşacağız. Öncelikle bir Borsa İstanbul grafiğimize bir bakalım. Yani son şurada, bu haftalık bir grafik bu arada. yedi haftadır, bugün yedinci haftadayız ve yedinci haftanın ortasından itibaren yani yedi haftadır yükseliyoruz diyebiliriz. Şurada da aslında bir Şubat'ta Nisan arasında bir yükseliş, yedi haftalık yükseliş yapmıştık. Ondan sonrasında da yataylaşan bir eğilime gitmiştik. Şimdi e, gördüğünüz gibi bu yirmi iki haftalık ortalama kırmızı olan, mavi olan da elli haftalık ortalama. İki ortalamadan fiyat çok fazla uzaklaşmış. Dolayısıyla iki tane koşul olabilir. Bir tanesi bir kar realizasyonu. Zaten bildiğiniz üzere bir beklentimiz var. Aşağı yönde bir kar realizasyonu olabileceğine yönelik hemen hemen tüm yorumculardan yorumlar alıyorsunuz. Zaten yükselen bir trend eğilimi vardı. Bu trendi tam şurada yukarı yönde kırdı. Sonrasında bir bu boy kadar yukarı yönde gideceğini düşünmüştük ve yani bu yükselen trendin üst bandı e, aşağı yukarı takriben üç bin dört yüz altmıştan geçiyor. Buraya kadar aslında yolu var, yukarı yönde gitme potansiyeli var. Ama olur bir kar realizasyonu olursa eğer, aşağı yönde bir düzeltme olursa o zaman ilk takip edeceğimiz nokta şu işte yirmi iki günlük ortalama ya da yükselen trendin üst bandı, e, eskiden dirençti, şimdi yeni destek olabilir, üç bin seviyesi olacak ilk takip edeceğimiz nokta. Daha sonrasında eğer düzeltmenin şiddeti, düzeltmenin boyutu daha derin, daha yüksek olursa iki bin dokuz yüz yirmiye doğru da aşağı yönde bir hareket görebiliriz. Ama yükseliş eğilimi ve yükselişi destekleyebilecek etkenler halen daha var. Hem teknik anlamda hem de temel anlamda. Dolayısıyla yukarı yönde tepki hareketini beraberinde getirebilir. E diğer taraftan sadece bu değil, tekrar haftalığa geri dönelim. Şurada dedik ya yedi hafta yükseldi. Burada da yükselmişti ama sonra yataylaşan bir hareket oldu. Belki ikinci ihtimalle o olabilir. Burada yatay bir üç bin seviyesinin arasında bir yataylaşan bir hareket görebiliriz. Ve e, ortalamaların kendisine yükselmesini, kendisine ulaşmasını bekleyebiliriz. Bu da bir olasılık. E, yaşanacak gelişmeler bizim için oldukça önemli olacak. Zor bir Eylül, Eylül ayına giriyoruz. İşte F E D toplantısı olacak. Bildiğiniz üzere yetmiş beş baz puanlık bir faiz arttırım beklentisi oldukça yüksek. Powell konuştu zaten. Ortalık bir yükseldi, bir oynadı. Dolarda güçlü talep artışları oldu vesaire. Yurt dışında hisse senedi piyasası çok keyifli değil. Dolayısıyla yurt dışındaki hava bize çok olumlu yansımayacak gibi görünüyor. E diğer taraftan ikinci gelişme Avrupa Merkez Bankası. Bildiğiniz üzere onun da toplantısı olacak ve onun da yetmiş beş baz puanlık faiz artırımına gitmesi bekleniyor.
Dolayısıyla gelişmekte olan ülke paraların piyasalarından bir likidite çekilmesi söz konusu. O nedenle ne kadar bir yansıma olacak yurt dışının bunu bir göreceğiz. Ama şunu göstermek istiyorum. Bu bir karşılaştırmalı getiri tablosudur. Bu tabloda bu yıl itibariyle, yani yılın başından itibaren dünya borsalarından ne kadar ayrıştığımızı göreceksiniz. Bakın işte Dow Jones mesela, DAX, S and P, Nasdaq bunlar eksideyken BIST yüz endeksi yüzde yetmiş nokta yedi getiri sağladı. Yani dünyayı tam olarak solladı diyebiliriz. Dolayısıyla bizim hikayemizde bir ayrışma söz konusu. O nedenle yurt dışı moralsizken bizim getiri arayışımızla birlikte yükseliyor olmamız çok da enteresan, çok da absürt olmayabilir. Yabancı giren yabancının bizde e, ilgisinin halen devam ediyor olması bence e, oldukça iyi bir senaryo. Dolayısıyla Eylül ayında da eğer yabancıların bizi terk etmediği bir ay olursa dolayısıyla yükseliş potansiyelini sürdürebilir ve hatta bence üç bin dört yüz seviyesine doğru da yükselebilir. Ama hisselerde oldukça yukarı yönde hızlı bir artış oldu ve hisselerde artık doyum noktasına geçtik. Mesela e, T A V önermiştik. dokuz tane hisse önermiştik Ağustos ayında. T A V, Çimsa, Enerjisa, Froto, Hektaş, İsmen, Logo, Migros ve Tüpraş öneri listemizdeydi. Biz önerdiğimiz zaman yani yirmi dokuz Temmuz'da endeks iki bin beş yüz seksen üç seviyesindeydi ve bugün kapanışı üç bin yüz yetmiş bir. Yani endeksimiz yirmi dokuz Temmuz'da otuz bir Te-, e, Ağustos arasında yüzde yirmi iki nokta sekiz yükseldi. yirmi üç diyebiliriz. E, bizim hisse performansımız ne oldu diye bakarsanız yani tamamıyla açtığımız pozisyonu açtığımızı düşündüğümüz günden kapattığımızı düşündüğümüz bugüne kadarki olan geçen sürede T A V mesela yüzde on, Çimsa yüzde otuz altı yuvarlayarak söylüyorum, Enerjisa yüzde on üç, Froto yüzde dokuz, yüzde yirmi dört Hektaş, İsmen yüzde otuz beş, Logo yüzde üç, Migros yüzde kırk beş ve Tüpraş'ta otuz dört, yüzde otuz dörtlük bir yükseliş gerçekleştirdi ve e, ortalaması dokuz tane hissenin ortalaması da yüzde yirmi üç nokta altı oldu. Endeksin üzerinde bir getiri sağladı portföyümüz. Fakat Ağustos ayı içerisinde daha da yukarı çıktığı, e, zamanlar oldu. Mesela şuraya baktığınız zaman burası Ağustos ayı içerisinde görmüş olduğu en yüksek seviyedeki getiriyi bize ifade ediyor. Yani e, tek hane yok. <laughs> Dolayısıyla oldukça güzel bir performans olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun ortalaması da yüzde yirmi yedi nokta iki. Yani aslında yirmi dokuz Temmuz kapanışı dikkate aldığımızda bir ertesi günü bu portföyü satın aldığımızda biz bugün kapattığımızı varsayarsak yüzde yirmi üç nokta altılık bir getiri elde etmiştik. En yukarıdan, en yukarıdan bir kere kapanış gerçekleştiremeyiz. Hani bu Ben sadece gösterge olsun diye koyuyorum bunu ama dipten alıp zirveden pozisyonu kapatmak oldukça zor. Hatta gerçekten neredeyse imkansız. Çünkü bilemeyiz. Bir de psikolojiyle baş ediyoruz. Kısa vadeli yatırımcı için söylüyorum. Uzun vadeli yatırımcı için çok daha farklı bir senaryo var ama genel itibariyle bu rakamlara yakın yerlerden kapanış gerçekleştirebiliriz ve kârı alıp cebe koyabiliriz. Şimdi genel itibariyle iyi bir ay geçirdik ve iyi bir portföy seçimi olmuş. Özellikle Migros'un katkısı, Tüpraş'ın katkısı, burada İsmen, Hektaş ve Çimsa'nın katkısı oldukça yüksek olmuş. Portföyümüz gayet güzel. Peki şimdi ben bu portföyü devam ettirebilir miyim? Şimdi eğer siz yüzde atıyorum kırk beşlik bir kâra okey değilseniz ve hani ben daha da devamı gelir diye düşünüyorsanız elbette ki tutabilirsiniz. Ama portföyü şöyle değerlendirin. Bu aylık portföy olduğu için yani yüzde dokuzluk kar, yüzde sekizlik kar oldukça iyidir. Eylül'de zor bir ay olacak. Dolayısıyla temkinli gitmenin ben biraz daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Kârı alıp cebe koymakta fayda var. Mesela Migros çok yükseldiği için bir örnek göstermek isterim. Migros'ta şurada gördüğünüz gibi dört günde, son dört günde bir yataylaşma var. Yani ya ortalamalardan çok fazla uzaklaştığı için kendine yaklaşmasını tercih ediyor, bekleyecek ve oradan tekrardan bir yükseliş gerçekleştirecek. Ya da şöyle pıt diye bir aşağı yönlü düzeltmeyle yetmişe doğru bir hareket yapacak. Bunu şu anda teknik bize söylemiyor. Ee, yükseliş hareketinin ne kadar, ne derecede bitip bitmeyeceğini tam olarak bize bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla o yüzde kırk beş yükselişten sonra kârı alıp cebe koymak sizin iradenizde. Bunu söylemekte fayda olacağını düşünüyorum. Ha şöyle bir strateji yapabilirsiniz. Mesela yataylaşan eğilimde alt bant yetmiş sekiz seksen. yetmiş sekiz seksen seviyesi üzerinde kaldığı sürece ben Migros'u elimde tutmaya devam edebilirim. Ama bunun altına doğru düşerse karımdan feragat etmek istemiyorum ve e, buradan kar alıp devam ederim diyebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Migros çok yükseldiği için bir örnek gösterdim ama diğer hisselerde de bunu yapabilirsiniz. Peki Eylül ayında hangi hisseleri önerdik? Bu Eylül ayı portföyümüz üç bin yüz seksen üç değil, bugünün kapanışı üç bin yüz yetmiş bir endeksle başlıyoruz. sekiz tane hisse önerimiz oldu. Alarko, Arzum, Bağfaş, Goodyear, Gözde, Hektaş, Pegasus, ULKER. Bunları teknik analize göre, teknik harekete göre seçiyoruz. Dolayısıyla aslında temkinli gitmek sizin elinizde, stop loss'lu gitmek ve kar aldı gitmek sizin elinizde. Bu uzun e, vadeli bir portföy değil, bu haftalık bir portföy de değil ama Bazen bir beş iş gününde yüzde on on beş yükseldiği olabiliyor. Bazen de yerinde saydığı olabiliyor. Dolayısıyla aylık olarak bir performans değerlendirmesi yapmak sizin elinizde. Burada stop loss'u koyun, koymakta fayda var. Mesela Alarko'nun teknik eğilimini bir açalım bakalım. Gördüğünüz gibi oldukça yüksek bir hareket yapmıştı. Hatta haftalık grafikte yukarı yönde tepki hareketlerini güçlendirerek gitmişti. Dolayısıyla bir yerde bir durmakta fayda var. Yani kırk yedi yetmişlerin altına ya da biraz daha şöyle aşağıya kırk altı otuz beşlerin altına düşüşler oluyorsa artık hani biraz daha siz de temkinli olun derim ben. Çünkü aşağısı gördüğünüz gibi teknik ortalamalardan oldukça uzak ve dünya eğer dünyayı paralel olarak bizde de bir düzeltme olursa ne kadar derin olacağını şu anda bilmiyoruz. Bir gelişme yok o konuyla ilgili ama burada bir risk satın almış olabilirsiniz. Dolayısıyla tüm hepsi çok yükseldiği için geride kalanları seçmeyi tercih ettim. Ama Alarko yükseliş potansiyelini teknik anlamda da devam ettiriyor ve temel anlamda da çok güçlü. Dolayısıyla beğendiğim hisselerden biri olduğu için Eylül ayı hisselerine koydum. E diğer taraftan e, şöyle ARZUM var. Arzum'u teknik anlamda beğendim. Biraz geride kaldığını düşünüyorum ve teknik anlamda bir sıçrama yapabileceğini düşünüyorum. Hani on sekiz on beşler ya da on dokuzlara doğru bir yükseliş olursa buradan kâr ala geçilebilir. Özellikle on altı seviyesinin altında kapanışlar yapmaya başlıyorsa bence orada dikkatli olalım. Orada zarar kesip kullanmakta fayda olabileceğini düşünüyorum. Yine aynı şekilde BAFAŞ haber akışıyla birlikte yükselen bir fiyatlama görüyoruz. yirmi on beşlerde ya da biraz daha yirmi bir kırkların altında temkinli olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Daha iradeli olan e, yatırımcılar için on dokuz elli seviyesi de denenebilir. Buradan da yukarı yönde bir tepki yapabilir. Buraların altında kapanışlar olursa eğer risk algınıza bağlı olarak hangi seviye sizin için daha uygunsa stop loss kullanmakta fayda olacağını düşünüyorum. Yine BAFAŞ da gitti ama teknik analize baktığımız zaman yukarı yönde gitme potansiyelinin olduğunu gösteriyor bana. Goodyear'da da yine yükselen trend eğilimi sürüyor. Güzel bir yukarı yönde hareket var ve teknik göstergelerin üzerinde kalmayı da başardı. Hani belki e, şuralarda on ellilerde bir takılma yapabilir ama genel itibariyle e, kırmızı çizgi yirmi iki haftalık ortalama olan on on beş üzerinde kaldığı sürece yukarı yönde teknik stratejisini ve tepkisini devam ettirebileceğini düşünüyorum. Gözde'ye baktığımız zaman zaten yükselen bir eğilimde güzel. Sonuç haftalık performansı da oldukça iyi. sekiz yetmiş beş benim stop loss'um olur mesela. Onun altındaki düşüşleri çok fazla istemem. Yukarı yönde tepki hareketlerinin güçlenmesi halinde ise mesela on kırk sekiz seviyesinden de dikkatli, temkinli olurum eğer boyu oraya kadar yeterse ya da biraz daha dokuz doksanlara doğru yükselişlerde oralarda yavaşlama olabileceğini düşünürüm.
Son hisselerden bir tanesi olan Hektaş'ın zaten performansını çok yakından takip ediyorsunuz. Yukarı yönde yükseliş hareketi oldukça güzel ve bu da aslında teknik göstergelerden, teknik ortalamalarından çok fazla uzaklaştı. Aslında bunları satın almak bu seviyelerden bir risk. Dolayısıyla siz risk satın alırken lütfen stop loss'lu işlemler yapın. Dolayısıyla otuz dokuz altmış beş seviyesinin altında kapanışlar olursa temkinli olmak adına stop loss çalıştırmakta fayda var. Ya da e, hani buralarda biraz daha iradeli olan yatırımcılar için de otuz altı seviyesi yine bakılabilecek yerler diye düşünüyorum. Son olarak Pegasus ve Ülker'i değerlendirelim. Havacılık sektöründe geride kalanlardan bir tanesi bence Pegasus. Yani Türk Hava Yolları ve T A V'ın performansı çok daha iyi oldu. Pegasus'ta teknik anlamda yukarı yönde bir tepki verebileceğine yönelik sinyaller var. Hani bu iki tane dip noktası olan iki yüz bir nokta on beşin altında kapanışlar olursa temkinli olunması ideal olabilir ya da yüz seksen dokuz nokta otuz seviyesinin altında da düşüşler olursa artık yavaş yavaş uzama olabilir. Çünkü yirmi iki haftalık ortalama yüz altmış bir seviyesinden geçiyor. Kısa vadeli yatırımcı için, kısa vadeli bakan yatırımcıyı biraz sanki yorabilir diye düşünebiliriz. Şimdi gıdalarda zaten aslında Migros gitti. Bildiğiniz üzere Şok'ta, BİM'de güzel yükselişler oldu ama e, Ülker'in tabii temeline girmiyoruz. O ayrı bir konu. Teknik anlamda sanki yukarı yönde tepkisi yeni başlıyormuş gibi görünüyor. Dolayısıyla bir bakacağız. Şurada bir kırılma gerçekleşti. Özellikle elli haftalık ortalaması on yedi yirmi seviyesinde, bunun üzerinde kalmakta başarılı olursa yukarı yönde tepki hareketlerinin de genişleyebileceğini düşünürüz. Ama e, hani çok Ülker'e karşı temkinli olan yatırımcılar varsa on yedi yirmi seviyesinin altında da artık vedalaşmakta fayda olabilir diye düşünüyorum. sekiz tane hisse önerdik Eylül ayında. Umarım bizi yormayan, çok üzmeyen bir ay olur ve endeksin yükseliş performansı da bu şekilde devam eder. Dolayısıyla bankacılık endeksini izlemeye ve hisse performansında özellikle üç bin seviyesindeki desteğin ne kadar iyi çalışıp çalışmayacağını takip etmeye devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. İyi aylar.